Ben Burak Kerim Aygün. Bugün sizlerle Burak Kerim Aygün sorusu. Başka kimin sorusu olacak? Günen Lepol'in sorusu mu çözeceğim sana? Hep bir gün bir tane çocuk geldi bana dedi ki abi sen neden Yahudileri yak? Kardeşim ekmek parası. Şimdi burada yapmam ilk şey ne olacak? Oğlum bak bu sorular artık klasikleşti. Benim sorularım zaten. İlk önce f'in x'ini bulman lazım. X'lisini bulman lazım. Bak kel. Kel kafalı arkadaş. Ensene var ya böyle şöpela vurdun mu? Mükemmel. Tamam. O zaman bakalım. Şimdi burada ben bunu y'ye eşitleyesem mesela bir başka bir değişken diyelim. Z, Y, M. M en güzeli bu arada. Yani annemin baş harfi N, ablamın baş harfi I, meleklerin baş harfi M. Oğlum ne kadar romantik. <laughs> Şimdi eğer siz buna bir değişken ekleseniz ve bunu eşitleseniz aynı şekilde o değişken üzerinde bunun karesini alsanız otomatik olarak ne bulacaksınız biliyor musunuz? X'in karesini, yani fx'i bulacaksınız. Bu kadar basit. Yani fx'e de 4x kare eksi 16x artı 16, size bir spoiler vereyim. Bu bizim bulduğumuz fx'in paydasıyla eşit olacak. Onlar birbirini götürecek. Tamam mı? Bir de bize polinom vermiş. K artı mx. K bu arada bizim fx'imizle 4x eksi 16x artı 16'nın çarpılmasından oluşan bir değişken. Ben ona k demek istedim. Neden bilmiyorum. Katlı oranlardan geldi aklıma. Px eşittir k artı mx kare. Biz burada m'yi bulmaya çalışıyoruz. Evet. <laughs> M'yi bulacağız. Sonra biz m'nin birlisinden başlayıp m'nin m'lisine kadar kombinasyon yapacağız. Bunu bilmiyorsanız siz bir aptalsınız. Ha, 9. sınıfsanız bilmiyorsanız aşırı normal. 9 ve aşağısıysanız. 10. sınıfsanız birazcık anormal. 11. sınıfsanız TYT hazırlanıyorsunuz oğlum. Gidin dersinize çalışın. 12. sınıfsanız iş işten geçmiş, sanayiye geçin. Bu kadar basit. Şimdi bizim burada yapmamız gereken asıl şey bunları bulmak. Her bir değişkeni bulmak. Ama bak bize ne vermiş? Hadi bakalım. Polinomun derecesi 2 ve katsayısı 44. Bunları bilirsek aslında diğeri çorap söküğü gibi geliyor. Ama en başta bu Gülbahar'dan başlamamız lazım. F'in içinden başlamamız lazım. Şimdi F'in içerisine M ekleyemem. Kendi değişken ekleyeceğim. M burada var çünkü. Biz ne ekleyelim? Y ekleyelim. X, Y kısa basit. Y eklesek mesela ben bunu Y'ye eşlesem. 4x eksi 2 bölü 2x eksi 6 eşittir Y yapalım. 4x eksi 2 bölü 2x eksi 6 eşittir Y ise. Şimdi hanımefendiler, beyefendiler 4x eksi 2 aşağıda kalacak. 2x eksi 6 karşıya gidecek. Neden? Çarp, bölme karşıya çarpma diye gider. O zaman şunu şöyle diyebilir miyiz? 4x eksi 2 eşittir 2xy eksi 6y. Mükemmel. Şimdi ne yapmam lazım? X'ler yan yana, diğer değişkenler y'ler eksi 2. Bu bir katsayı bu arada. Diğerlerinin adına. Onların başlarına ikisi de katsayı ama bu sabit terim. O yüzden. Neyse ben size bunları niye öğretiyorum? Bunlar zaten ilkokul konusu. Bak bunları verdim. 6y. 6y nasıl y amına? 6y eksi 2 eşittir 2 X, x olarak x, y eksi 4. Şimdi arkadaşlar burada gözünüze bir şey çarpıyorsa siz mükemmel zekalı bir insansınız. Diyeceksin ki 2x bunlar da ortak diyebilirsin. Ama biz bir değişkeni alacağız. Bir değişkeni almak için sadece x'i alsak bize yetiyor. Yani ben bunu ne olarak yazabilirim? X'ler parantezinde 2y, üstte de göstereyim. X'ler parantezinde 2y eksi 4 yazabilirim. Anladın mı? Ve bu tarafta 6y eksi 2 ya. Ben bunu bölme olarak karşıya götürürsem x eşittir 6y eksi 2. Dur buraya yazayım. X eşittir 6y eksi 2 bölü 2y eksi 4 oldu. Mükemmel oldu, gözlerim doldu diyerek. Ha. Şimdi bana demiş x kare al demiş. X kare neydi? Bunun karesini alacağım o zaman. Bu kadar. Basit. Bunun karesini aldığımda biz neyi buluyoruz biliyor musun? Fy'yi bulmuş oluyoruz. Biz Fy'yi bulmayacağız. Biz fx'i bulacağımız için ne yapacağız? Sonra değişkenleri değiştireceğiz. Ben bunların karesini aldığımda 36y kare eksi 24y artı 4 olduğuna göre aşağıdaki de 4y kare eksi 16 artı 10, eksi 16y artı 16 dediğime göre bakalım şimdi hızlıca yapalım. 36 y kare, kareyi y'nin üstüne yap. Y kare eksi 24 eksi 24y artı 4 bölü 4 y kare 8 16 eksi 16 y artı 16. Biliyorsunuz birincinin karesi 2, birincinin ikincinin 2 çarpımı ve ikincinin de karesini aldıktan sonra. Ya bunu da söyleyeyim, binom açılımından yapın, onu da yapamıyorsunuz. Siz geri zekalı mısınız? Bakın bazı şeyler ezberlenir. Bunlar 8. sınıf, 7. sınıf konusu. Bunları da ezberleyin bir zahmet. Ben bunları söylediğimde şaşırmayın yani. Şimdi oğlum bakın burada bu neydi? Bu FY'ydi beyler. Bu FY ise ben fx'i bulmayacak mıydım? Aynen. Fx'i bulmak için y'leri x yapın. Size tavsiyemdir tabii. Bunları parmaklayarak siliyorum. Al 4x al bak. Tamam mis gibi. Al fx'i buldum. Ben sana bir spoiler vermiştim. Hatırlamıyorsan bilmiyorum. Allah'ın hikmetidir. Kardeşim ne demiştim? Biz fx'i buluyorduk. Fx'i ne yapacaktık biz? Bak 4x kare eksi 16x artı 16. Bunlar neydi bak? Neyi gördüm burada? 4 kare eksi 16x artı 16. Hem düşün düşün düşün. Ben bunları sadeleştiririm oğlum. Bunları çarpsan sadeleşir bunlar. Aynılar çünkü. Bitti bu kadar. Yani bunlar sadeleştiğinde kaç oluyordu? K oluyordu. Yani ben şu alt tarafı silsem, şunu silelim. Şu tarafı komple silelim. Hatta şöyle silelim. Çok kötü yazmışım. Yani 36x kare eksi 24 24x artı 4 eşittir. Neymiş? K'ymış. Şimdi K'yı bulduk ya. Ne demiş? Bir polinom vermiş bize. Px k artı Px eşittir K artı mx kare. Mükemmel. Şimdi bizim de K neydi? 36x kare eksi 16 eksi 24x artı 4 değil miydi? Bu 4 bu arada. Y sanmayın. Tamam. Aynen öyle. Şimdi tekrar bunu yazalım. Ya yazmayalım. Şunun yanına ekleyelim. Bu K'ydı. K'nın yanına ne ekliyorduk? Mx kare ekliyorduk. Artı mx kare. Şimdi bize şunu söylemiş arkadaşlar. Siz polinomları bilmiyor olabilirsiniz. Polinom hakkında bize bir özellik verdiğinde biz onu yaparız. Derecesi dediğinde derecesi o polinomdaki en büyük derece, yani en büyük üslü sayısı bizim derecemizdir. Katlı sayısı ise kat sayısı ise o derecenin yanındaki sayıdır. Yani en büyük olmasına gerek yok katlı sayının. Derecenin en büyük olmasına gerek var. Derecenin en büyükse onun solundaki sayı zaten otomatik olarak kat sayıdır. Şimdi o zaman bana demiş ki Ulan düşün. Burada MX, burada MX var. Bu tarafta 36x var. Kareler var bak. Kare. Görüyor musun? Derecesi 2'dir. Bunlarda kare var. Hem ne yapacağız abicim? Bunları x'ini toplamışım. Yani m artı 36 çarpı x kare. Heh, oğlum ne demiştim ben size? Derecenin yanındaki katsayıdır. Yani katsayımız kaçtı? 44'tü. Burada 36 var. 36 ile neyi toplarsam 44 yapar? 8'i. Hem şimdi m'yi bulduk. M eşittir 8'miş arkadaşlar. M eşittir 8 ise m'nin birlisinden m'nin m'lisine kadar olan kombinasyonunu almak için bizim bir tane formülümüz vardı. Ben dedim zaten. 10. 9. sınıfsanız bir şey olmaz. 10. sınıfsanız anormal. 11. sınıfsanız çalışmanız lazım. 12. sınıfsanız sanayiye gidin sorusuydu bu. Yani neydi bunun formülü? 2 üzeri 8'di. Ama bakın burada ne yok? M üzeri M'in sıfırlı kombinasyonu yok. M'in sıfırlı kombinasyonu kaç? 1. Yani ben 2 üzeri 8'i bulup bir tane çıkaracak mıyım? Evet. Bu kadar basit. Yani bakalım. 2 üzeri 6 64 128 256. 256 bir tane çıkardım çünkü 0 vardı. Bu taraftan da 255 buluyor. Cevap 255'miş. Yani bizim aradığımız sabahtan beri böyle yazdığımız cevap Burak Kerim sorusunda 255'miş. Teşekkür ederim. Ayaklarınızı yerim, bacaklarınızı yalarım. Şap şup şalak şulup.